Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid-19 hasta tablosu 11 Haziran 2021. Bugünkü test sayısı 224.128. Vaka sayısı 6261. Hasta sayısı 561. Vefat sayısı 69. İyileşen hasta sayısı 6217. Toplamında test sayısı 56.570.784. Vaka sayısı 5.319.359. Vefat sayısı 28.593. Ağır hasta sayısı 997. İyileşen hasta sayısı 5.192.995. Günlük test ve hasta oranı 0.25, günlük test ve vaka oranı 2.79. Almanya'da son 24 saatte 2440 yeni teşhis konuldu. Toplam sayı 3.711.569'a yükseldi. Bir günde ölenlerin sayısı 102 artarak 89.687'ye yükseldi.